Bahsedeceğimiz konu spek kart.
En kazık yerden sordun ya. <laughs>
Hoca vallahi böyle sordu. <laughs> Spek kart nedir diye soruyorlar, bana soruyorlar. Ben de işin uzmanına, duayenine soruyorum. Spek kart nedir?
Şimdi spek kart aslında ürünün özellikleri, teknik şartnamesi, teknik özellikleridir.
Hı.
Yani içinde ne var, ne girmiş, hangi şartlarda yapılmış, kesim şekli nedir, işte nemi nedir, boyutları nedir gibi falan tür şeylerin olduğu ürünün aslında reçetesi, özelliklerini belirten bir belgedir.
Türk Gıda Kodeksine uygun şekilde üretim yaptığınızın bütün detaylarının yazılı olduğu ve aslında aldığınız her ürün, marketten aldığınız her ürünün arkasında bulunan bilgilerdir.
Hı hı.
Bu bilgileri iki yerde kullanırsınız. Birincisi, siz mal alırken bir spesifikasyon kartınızın olması beklenir. O spesifikasyon kartına göre mal alırsınız. Yani elma alıyorum. Arkadaşım, elmanın şeyi mi olur? Spesifikasyon kartı mı olur? Ben pazardan elma alıyorum.
Olmaz olur mu?
Hayır efendim. Sen halden elmayı alıyorsan elmanın pestisit analizlerinin olumlu çıkmış olması, elmanın kırmızı renkte olması ya da yeşil renkte olması, elmada işte boyutu vesaire diye belli bir spesifikasyonla o malın içeriye girmesi lazım.
Elmanın cinsi, boyutu.
Her ürün içeri giremez senin tesisinden. Daha sonra o ürünle, giren ürünle bir çıktı elde edeceksin. Bu sefer çıktıya bir spesifikasyon kartı hazırlayacaksın. Diyeceksin ki elma soyulmuş, göbeği alınmış elma, küp doğranmış.
Cinsi bu.
Cinsi şu, rengi beyaz, kokusu elma, yabancı koku karışmamış, işte tadı elma, yabancı tat karışmamış gibi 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 bir sürü özelliğin yazdığı ve sen bunu nerede kullanacaksın?
Beyaz. Nem oranı bu.
Kurutulmuş elmayı genelde şeyler kullanır, mesela müsli fabrikaları kullanırlar. Sabah gevreğinin içerisinde çilek mesela girer. Elma girer.
Elma girer.
Bunlara tek tek o adam da o senin verdiğin spesifikasyona göre kendi arkasını döndürdüğündeki Türk Gıda Kodeksine göre hazırladığı içerik hazırlanacak. Yani eğer elmayı beyazlatmak için sen sitrik asit miydi lan?
Sitrik asit.
Bir an dedim ki acaba neydi? <laughs> Sitrik asit kullanıyorsan onu,
Ya öyle deyince kimyasal zannediyorlar. Biz onun yerine limon suyu diyoruz.
limon suyu kullanıyorsan onu orada belirtmek zorundasın. Yani alan adam da çünkü satarken aynı şekilde bunun içinde şu kullanılmıştır diye beyan etmek zorunda.
Veya alerjen ürün üretilen bir hatta üretildiyse onu belirtmemiz gerekir.
Yani şeyi mesela arkasını çevirin, bazı ürünlerde şöyle yazar. Eser miktarda fındık barındırabilir.
Bunu şu demektir. Fındık üretilen bir hattın içinde üretildi. Hasbelkader yok içinde fındık ama şeyden, bulaşanlardan dolayı gelmiş olabilir fındık gibi bir şey hazırlanması gerekiyor.
Gibi. Evet, evet.
Spesifikasyon kart dediğiniz budur.
Bunu ama kurumsal firmalar ister. Yani Türkiye'deki
Ne yazık ki aslında HACCP bunu herkesin istemesini emreder.
herkesin istemesi.
Ama Türkiye'de HACCP'i
Ama bir toptancıya veriyorsanız ürününüzü o size sormayacak.
bak bu sormayacak diyor. Bak ben açığını söyleyeyim. Ben olsam her ürünümün arkasına numuneyi de gönderirken sus sus.
Ha ben yapar. Tamam.
Ben bir anda bütün kuralı, HACCP'in bütün kurallarını yıktın. Tarım Bakanlığı sana teftişe gelecek.
Gel.
HACCP'i uygulamak zorundasınız. Evet, uygulamayanlar var ama siz uygulayanlardan olun ve bir malı düzgün çıkartın.
Lütfen.
Hem ürünü alırken spesifikasyon kartınız olsun, hem satarken spesifikasyon kartınız olsun. Ne diyecektim?
Spesifikasyon kartınız olsun.
Tamam ya, bu kadar. Ben.
Biz gereken yardımı yaparız.
Kendinize iyi bakın.